Arkadaşlar tekrardan merhaba. Burcunuza göre hangi Soy Luna şarkısı size yazılmış onu bugün anlatacağım. Ve arkadaşlar bu arada bunu teker teker araştırdım. Gerçekten de öyle kafamdan atmadım yani. Gerçekten özelliklerinize göre yazdım. Yorumlara hangi şarkının çıktığını yazın. O zaman başlıyoruz. Evet. <clears throat> Evet, Akrep. Valiente. Akrepler aşklarına çok sadıktırlar, çok tutkuludurlar ve aşkları platonik de olsa asla vazgeçmezler. Adeta Valiente size yazılmış sevgili akrepler. Yani akreplerin şarkısı Valiente. Yay. Bir yay eğlenceden ve müzikten asla vazgeçmez. Hem mücadelenin hem de müziği hissederek eğlenmenin şarkısı Nada me podrá parar. Aslan. Bir aslan hep liderdir ve insanları hep hükmetmek ister. Lider aslanların şarkısı Mírame a mí. Terazi. Bir terazi hem çok yaratıcıdır hem de çok aşık. Yaratıcılığın ve aşkın şarkısı Camino. Oğlak. Bu oğlaktır abi, öyle ezik güvensiz şeyleri sevmez. Sevdim de tam sever. Net ve ciddi oğlakların şarkısı Cuando Bailo. Boğa. Boğalar sevdikleri, sevdiklerini sahiplenir, onları her şeyden korurlar. Korumacı boğaların şarkısı Quiero verte sonreír. Balık. Balıklar kolay kolay bağlanamazlar ama bağlandıklarında da bir daha bırakmazlar. Sadık balıkların şarkısı Despierta mi mundo. İkizler. İkizlerin doğasını anlamak için bir ömür tüketirsiniz fakat yine de anlayamazsınız. Karmaşıkların şarkısı Que Más Da. Başak. Başaklar aşık olmaktan çok korkarlar. Fakat olunca da büyülenirler. Aşkı zor bulanların şarkısı Catch Me If You Can. Koç. Koçlar çok dengesizdir. Aşık olduklarında aşık mı düşman mı anlaşılmaz. Dengesizlerin şarkısı Esta Noche No Paro. Yengeç. Yengeçler çok duygusal ve hassastır. Aşık oldukları kişiyi kırmaktan çok korkarlar. Hassas ve duygusalların şarkısı Solo Para Ti. Arkadaşlar kovalara yer yetmediği için onları da buraya yazdım. Kova. Bir, ko bir kova aşktan ve sevgiden çok hedeflerine önem verir. Hedefleri için hep çok çalışanların şarkısı Alas. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Eğer konuşmamdan anlamadıysanız yorumlara yazacağım hangi şarkının hangi burç olduğunu. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.